Evet arkadaşlar, pardon. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Party oynuyoruz. Ve siz de diyeceksiniz ki Allah Allah. Ve siz de diyeceksiniz ki bro sen ne ara aldın? Arkadaşlar şu şöyle gelişti. Ben bro elmaslarla aldım. Evet. Elmaslarla aldım. Ve görüyorsunuz ne Brawl Pass Plus'ı devam ettirmedilersiniz. Arkadaşlar ben öyle düşündüm ama yapmayın dedim yani. Ama e, şimdi bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de şu testi açıyoruz. Tabii ki de. Şimdi şey yapacağız. Elmas istiyorum benim bu. O kadar elmasım var. Ya fazla elmasım olsaydı benim arkadaşlar. Böyle kameraya daha da yaklaşalım. Ve kamerayla doğru düzgün uyumlu mu? Değilmiş. Tamam. Bu da uyumlu mu? Hayır. Aha arkadaşlar. Ne bu böyle dersiniz? Çünkü ben o karakterleri daha göstermedim. Bugün tüm karakterlerimin bugün tekli hesaplaşma oynayacağız. Ama tüm karakterler. Doğru duydunuz, hepsiyle. Ve ama boss savaşında oynamayacağız çünkü boss çok güçlü. Hani bot, o yüzden hesaplaşma ama çift, çünkü size yöntem göstereceğim tam olarak arkadaşlar, yani size yöntem göstereceğim bu Brawl Stars. Bu benim üçüncü videom. Bu ikinci videom Brawl Stars. Ve bu ilk videomda arkadaşlar, birinci videomda hatırlarsanız fazla benim yoktu. Sadece şeyler vardı. Yani amacımız şu anda saldırmak değil. Şu anda saklanmak. Saldırmak değil.
Ha, bu videoyu izleyen arkadaşlar e, bu video bitiyor ya. Yani şey olduğunu bilmelerini gerekli de. Benim arkadaşım nerede? Aha, Nani'ymiş. Nani ya, niye yeni belli ediyorsun? Nani yerimi belli. Arkadaşlar hareket etmediğim için oyun bana bunu verdi. Maalesef arkadaşlar hiç hareket etmediğimden dolayı oyun bana bunu yaptı. Ben de hiç hak etmedim. Asla hak etmedim. Saklandığım yerde koşabilirim. Koşabilirdim. Bekleyin arkadaşlar, yastık düştü. Yastık, yastık. Okey. Hemen tara, hemen şuraya sok. Böyle benim halim. Aha, benim yerim de belli oldu şimdi. Aa, ölmemiş. Gel lan, seni öldüreceğim. Tara, bunu öldüremeyiz. Evet, aferin Tara. Ama hadi Cin. Allah Allah. Cin hem bize saldırdı hem de başkalarına. Kaybettik inşallah. İkinci falan olmuşuzdur diyorum. Hem kaybetme hem de üzüntü şeyi. Çünkü üçüncü olmuşuz. Ama bu da bir başarı sayılır. Hesaplaşmada iki şeyle oynadı. Ve sıra Daryl. Evet arkadaşlar. Çift Anti Daryl çift hesaplaşmada bal gibi de işe yarıyor. Yani yarar. Arkadaşlar bu sefer saklanmayacağım. Bir yastığı daha da bir yaklaştırayım ki oldu. İki seviye olduk çünkü Frank abi yaptı. Sol Frank abi. Arabanın lastiği mi patladı? Sana bir tane vereyim. Lan şu anda dalga geçmeyin sırası değil çünkü denemiz var ama bir de bir tane daha arkadaşımız var. Ah, aha, aha. Tövbe tövbe. Bana bir şeyler oluyor.
Onların benim taktiğimi geliştiriyor. Sonra şey yapıyor, tutuyor. Tam öldürecekken üçüncü olmuşuz. Savaşçılar. Bas. Sekiz, bir, üç. Senle oynayacağım. Evet arkadaşlar sekiz. Aynen. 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 Biz kötüyüz aynen. Ben de yaparım. Oha. Tek vuruşta vurabiliyorum. Anne ben şu anda video çekiyorum anne. Ve anne doğru düzgün çekmeye özeniyorum. Çünkü anne buna koydum telefonu ve cuk oturuyor galiba. Lan orada düşman mı gördüm? Yo, düşman değilmiş. Beş kişi kaldı. Beşinci olmak istemiyorum. Dördüncü olmak da istemiyorum. En azından bir üçüncü olalım ya. Ay Taran sen o gözünü ara çıkardın be hayvan. Tövbe tövbe. Dör, dördüncü olduk. Emzin zehirli gazları Poco'nun gücü. Aha. O süper gücü almamız lazım. Allah. Son üç kişi kalmış. Al sana. Kaçıncı olmuşuz? Üçüncü olmuşuz. Her zaman hep üçüncü oluyoruz, Allah Allah. Bir kere bir ikinci veya birinci olsak şaşarım ben. Şaşarım. Bir de taşarım. Yine bir kameraya bakayım. Arkadaşlar bu konuda hazırız dedim ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar birkaç saat böyle çektim, yani birkaç dakika. Şimdi böyle çekiyorum ve sıradaki ve aha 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 oyun bana E bak bak. Ay pardon. E bak bak. E bak ek. Bak ek. Allah Allah, küfür mü ediyor belli değil ya. Bak ek. Çok garip konuşuyor bana göre. Bir de fazla konuşuyor gibi. Bir de Mortis'in kuzeni gibi geldi. Çünkü Mortis onun amcası. Ve yarışmada Mortis olursa şimdi. Mortis is amcam. Ne olur beni bırak. Ne olur beni. Bırak. Tamam. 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 Dedim. De burada Mortis yok. Şansa harita haritaların yarısında şey yok. Ben yaparım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi iş yaptık. Şu anda savaş baya ben yavaş yavaş gittim. Cinle karşılaştım. O pis kokulu cinle. Cinimizi bir güzel e, zehirleyelim. Oh. Üç kişi kaldı. Aha bu sefer kesin kaldı. Kesin. Lan dördüncü olmuşuz. Son üç kişi kalmıştı. Ne oldu öldürmedik. Allah Allah. Evet tamam. Sıradaki kişimiz bu abi. Yani şu anda böyle oyun. Arkadaş. Lan ben sen neden düz uzanıyor, uzanamıyorsun derseniz ben düz de uzanabiliyorum ama çoğunlukla öyle yatarken orama yastık koyuyorum, alışkanlık olmuş. Kar la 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 la. Öldürdüm. Tamam. Tamam arkadaş. Evet. Eş geldi. Eşo eşo eşo. Karo. Kar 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 gibi beyaz. Kar. Gel lan kar. Enayi zaten kendi kendine ölecek. Adam beni bekliyor. Lan lan. Dumanlara girme. Mal mısın lan? Dumanlardan kaç kaç kaç. Ben kaçarım. Vallahi kaçarım.
Duvarlar bana göre çok tehlikeli. Oh, kaktüslerden de geçeni. Kaktüsler bana bir şey yapıyor. Aha, gel lan bebe. Alalala. Maşallah, biri doğdu mu biri ölüyor. Biri doğdu mu biri ölüyor. Ve birinci olduk. Birinci olduk. Birinci olduk. Arkadaşlar, sıra çiftli hesaplaşmada. Da ikinci satırın sonu. Takımımı iyileştirecek güç. Ama yanlışlıkla başkaları da gelip iyileşebilir. O yüzden bunu gizli gizli yapmam lazım. Bir de gerektiğinde yapacağım. Mesela çok zorlanıyoruz ya o zaman falan. Yoksa senin canın benden çok fazla ya. Ben saklansam. Ama boş ver. Ben de sana yardım edeyim. Tanınmaz. Seçiyorum. Aha. Aha yarı. Oha. Gel lan. Lan Colette. Colette'i vururuz. Byron'la çıktı. Oha. Her şey çıktı da bir tek Byron kaldı. Oğlum Daryl sen bir git ya. Oğlum bir gidin be. Allah Allah, sizi istemiyorum belki. Allah Allah. Çocuk illa bizim üzerimize doğru koşuyor lan. Şu anda üç kişi kalmış. Hesaplaşma iki kişi. Koş koş koş. Abartının max yürüyüşü. Lan niye vermişim lan? Canın çokmuş. Byron Reis. Ay çok sinirleniyorum. Ay Sprout. Sprout'u da hemen yeniliz oldum. Yine birinci oldu. Birinci olduk.
Arkadaşlar sen niye oyunculardan brawl Stars çekmedin derseniz, çünkü ben YouTube'a fazla bağımlı değildim video atmaya. Sonra e, dedim ki ben de video atayım ve e, her gün video atacağım. Nedeni şu: bizim çok az videomuz var ve bunu çoğaltmam lazım. O yüzden şey yapmam lazım. Bir de arkadaşlar Barley size bir şey söyleyecek. Evet arkadaşlar, ama bu tarz videoların daha fazla gelmesi için like atıp abone olmayı da bildirimleri açmayı unutmayın. Tam bir milyon abone olduğunda bu tarz videoların daha fazlası gelecek. Şu an olmasa da yapıyoruz. Ama bir tane daha sürprizimiz var. Mahir bu videodan iki tane çekecek. Aslında bu video değil. Bir milyon abone geldi bu tarz videolardan bir günde iki, iki kez çekecek. Evet arkadaşlar, bir akşam bir gündüz olmak üzere yaparım sizin için. Arkadaşlar bir kameraya bakayım. Şöyle biraz yaklaştır. Buraya. Okey. Barley bir şeyini söylediğine göre hemen diğerlerine geçelim. Aha. Ah, ah bu. Ah.
Çok uzun video çekme. Kısa kısa çek. İnsanlar çok uzun şey sevmez.
Hani ben tüm karakterlerimle oynuyorum. Bir hesaplaşmada oynayacağım. Bu arada dünkü video gibi bunu böyle bunu böyle yapmayacağım. Direkt böyle. Direkt. Direkt yani. Bir de süpürge sesi de duymayacaksınız önceki videom gibi. Gibi. Her neyse. Değişik mi? Ben de saldırayım biraz. El Primo benim düşmanım. Gel lan. Ala la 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 la. Geber. Şu anda Allah'ımıza kavuştuk. Şu anda adam saklanıyor. Colt Reis. Seni gördüler. Ben de geldim. Hadi lan. Nedir ismin? Tek şıklaşmamla, şıklaşmamla. Dördüncü olduk ya.
Demek ki oyunda bolla oynayamıyorum hesaplaşma. Her neyse. Oynayabildiklerim galiba sekiz bit, Daryl, Shelly, Wednesday, Ball, Barley, onunla kesinlikle birinci olmuştuk. Bol atla. Edgar, Kekon. Hadi senle oynayalım hemen. <laughs> Karı karı konuşuyorum yani. Yani ben. Ben de bin üzerinden bin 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 bin. Ali Edgar, hadi böyle vuruyoruz. Ve toksik arkadaşlar. Toksik bir karakter. E çok yakından vursa, yani çok uzaktan vursa çok iyi olacaktı. Ben az önce azıcığına bile olsa sihirli gaza maruz kaldım. Pokos üstüne atlıyorum. Gel lan lan lan. Alalım enerjilerini. Olmaz olmaz. <gasps> Lan Colette sen de bir gidin lan.